Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimde bir tablo örneği paylaşacağım sizler için. Ee, şimdi şöyle bir tablomuz var. Gördüğünüz gibi bir fotoğraf aslında bu. Bunu yapmaya çalışalım hep birlikte. Şimdi tabloda öncelikle aslında sütun ve satır sayılarını dikkate alıyorsunuz yaparken kafanız karışmasın diye. Şimdi ürün adıyla yazılara, yazaraktan başlıyorum ben. Ürün adı yazıyorum buraya. Ürün adı yazıyorum. Sonra buraya geliyorum. Cep telefon hediyeli diyorum. Ardından buraya peşin yazıyorum. Bakın. Yazıyı yazdıktan sonra çok daha net göreceksiniz zaten. Burada süpürge hediyeli yazıyorum. Evet. Ardından üç taksit yazıyorum. Sonra buraya geliyorum. beş taksit yazıyorum. Ardından sekiz taksit yazıyorum. Şimdi bir şey fark etmiş olmanız gerekiyor. Burada ürün adı şu çizgileri birleştirdiğiniz takdirde, şuradaki çizgileri birleştirdiğiniz takdirde aslında şuranın bir iki satır yer kapladığını görebilirsiniz. Burada da zaten görülüyor. Burayı seçtikten sonra birleştir demeniz gerekiyor. Bu iki satır çünkü birleşik arkadaşlar. Seçtim ve birleştirdim. Sonrasında geliyorum, bakıyorum. Şurası tamam, doğru. Burası da doğru ama burada bir sıkıntı var. Bakın şu çizgiyi de bir devam ettirdiğinizde yine buranın da birleşik olduğunu görebilirsiniz. Burayı seçiyorum, birleştir diyorum. Aynı şekilde sekiz taksit olan kısmı da seçiyorum ve birleştir diyorum. Şimdi bunları ortalamak istiyorum. Ortalama işlemine basalım. Aynı zamanda bir tablo da oluşturmak istediğim için kaç satırlık bir tablo arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Geliyorum altıya kadar seçiyorum ve tablo yapmak istediğim için giriş kısmındaki tablo kısmındaki tüm kenarlıklara tıklıyorum arkadaşlar. Ardından şu kısmı zaten e, direkt düz olarak yazıldığı için, bir metin olarak yazıldığı için şu kısmı da seçip birleştir dediğinizde buraya da bu notu ekletebiliyorsunuz. E, aslında bu kadar basit bir e, tablo işlemi yapmak bu kadar basit aslında. Yalnız dediğim gibi sadece şu satır ve sütunları, eğer bölü, bölünmüş bir satır ve sütun varsa mutlaka bunları birleştirerek sayarsanız çok daha güzel, daha e, anlaşılır olur diye düşünmekteyim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.